Of ya çok sıkıldım. Biraz televizyondan müzik açalım da dans edelim, ne dersiniz?
Evet evet, güzel fikir canım torunum. İstediğin müziği açabilirsin.
Evet Efekan oğlum istediğinizi açın ama sesini fazla açmayın, komşuları rahatsız etmeyelim.
Tamam dede, sen en sevdiğin şarkıyı aç, ben de dans edeyim burada, olur mu?
Olur olur canım torunum, açıyorum, hazır mısın? İşte açtım, nasıl ama torunum, beğendin mi bu şarkıyı? Bu benim en sevdiğim şarkı.
Oha dede, süper şarkı bu ya, sen böyle şarkılar dinler miydin? <laughs> Süper eğlenceli, hadi siz de gelin.
Oha sesi biraz fazla değil mi? Kısın şunu ya, birbirimizi duyamıyoruz.
Ay benim canım torunum nasıl da dans ediyor, maşallah maşallah.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
İşte bu be, süper dedeciğim, sesini aç sesini aç, duyamıyorum müziği, biraz daha arttır.
Canım torunum son ses bu, son ses.
<laughs> Şuna bak ya, nasıl da eğleniyorlar.
Yuppi yaşasın be, süper bu şarkı.
Ay fakir, şarkıyı değiştirip durma artık.
Vay dede, bu da iyiymiş ya, hoppa işte bu, ben buna müzik derim.
Oyna oyna canım torunum. <laughs> Her geleye bak ya, nasıl da oynuyor.
Hı, oha artık ya, bu kadar da fazla müzik sesi açılmaz ki. Kim açıyor bu şarkıyı?
Ay evet ya, bir rahat vermediler. Nereden geliyor bu müzik sesi?
Ulan bu müziği kim açıyorsa bulup ona haddini bildireceğim. Yeter be, kim açıyor lan bu müziği? Kim açıyor? Kim açıyor? Hı? Fakir, biliyordum, fakirler açıyor. Onların evinden geliyor ses. Ulan yeter artık, bu fakirler çok olmaya başladı. Müziğin sesini nasıl da açmışlar.
Yaşasın, bu gece burada parti var. Oyna canım torunum oyna.
Dede müziğin sesini arttır dede, arttır hadi.
Yok yok, bu böyle olmayacak. Ben bunlara güzel bir ders vereceğim. Bu fakir ailesi çok olmaya başladı artık. Gece olduğunda günlerini göstereceğim onların.
Ay bıktık bunlardan zengin. Gönder bunları bir şekilde buradan.
O iş bende Barbie. Gece olsun bak ben onlara ne yapıyorum.
Dede hadi başka şarkı aç, hadi dede, hadi hadi.
Canım torunum gece oldu. Saat çok geç şu anda.
Evet Arda, bu kadar oyun yeter. Saat geç oldu. Yarın okula gideceksin. Evet canım torunum, hadi bakalım uyku vakti.
Ya of ya, biraz daha ne olur.
Hadi bakalım canım torunum, şimdi uyu, yarın yine açarız.
Tamam o zaman dedeciğim, hadi görüşürüz, ben yatağıma gidiyorum.
İyi uykular canım torunum.
Baba hadi biz de uyuyalım. Evet saat geç oldu, hadi biz de yatalım artık.
Hadi Miray, iyi uykular aşkım. Yarın çok işimiz var, uyuyalım.
Yarın erken kalkmam lazım, okul var, uyuyayım bari. Pişt.
Tamam der, hava karardı. Şimdi bu fakirlere güzel bir ders verme zamanı. Demek müzik açarsınız öyle mi? Gelin bakalım. Şöyle çakmakla biraz ateş yakalım. Bu ateş onları korkutur. Bir daha da müzik falan açamazlar. <laughs> İşte oldu. Küçük bir ateş yaktım. Bu ateş onları biraz korkutur.
<laughs> Ne oluyor ya, ne oluyor? Aa, Olamaz, evimiz yanıyor. Hayır. Allah kahretsin, yangın çıkmış. <laughs> Anne, baba.
Hı, olamaz, ne oluyor? Evimiz yanıyor. Hayır, olamaz. Aa!
Hı, eyvah olamaz, yangın büyümüş, ne oluyor, evleri yanıyor. Allah kahretsin, ne yaptım ben, ne yaptım ben? İstemeyerek çok büyük bir yangın çıkarttım, resmen evlerini yaktım. Sadece onları biraz korkutmak istemiştim, küçük bir ateş yakmak istemiştim. Hayır olamaz, resmen bütün evi yaktım yanlışlıkla, olamaz, umarım iyilerdir.
Hayır olamaz anne, baba, yangın var, kaçın.
Hayır, olamaz. Kaçın canım ailem, yangın var. Kaçın hadi, kaçın.
Aa, kaçın hadi, çıkın çabuk evden. Yangın var, yanacağız hepimiz. Çıkın çıkın dışarı. Allah kahretsin, kim yaktı bu yangını, kim yaktı?
Olamaz, evimiz yanıyor.
Olamaz ya, evimiz yandı. Ne yapacağız biz şimdi?
Hemen itfaiyeyi arayalım. İtfaiye gelsin söndürsün.
Ben itfaiyeyi çoktan aradım, hala gelmedi.
Hayır ya, nerede kaldı bu itfaiye, evimiz yanıyor.
Bütün oyuncaklarımız, eşyalarımız.
Her şeyimiz bu evin içindeydi.
Allah kahretsin, istemeyerek evlerini yaktım. Allah'tan onlara bir şey olmamış. Beni burada görürlerse benim yaktığımı anlarlar, hemen eve kaçayım. Ben sadece onları korkutmak istemiştim, böyle bir yangın çıkartmak istememiştim.
Kim yaptı bu yangını, kim yaptı? Kesin düşmanlarımız yaptı.
Böyle bir kötülüğü ancak şeytan yapabilir.
Evet doğru, bizi öldürmeye çalıştılar.
Zor kurtulduk resmen. Bütün evimiz alevler altında.
Nerede kaldınız itfaiyeciler?
Üzgünüm, anca geldik. En kısa sürede gelmeye çalıştık ama maalesef. Buradaki yangın çok büyük. Bizim sularımız burayı söndürmeye yetmez bile.
Ne olacak şimdi? Yanacak mı evimiz?
Maalesef üzgünüm. Bu çok büyük bir yangın. Evinizi kurtaramayız.
Yani şimdi biz sokakta mı kalacağız?
Hayır, eşyalarım, oyuncaklarım, her şeyimiz evde kaldı.
En de önemlisi paralarımız bile evin içindeydi. Hepsi yandılar.
Üzgünüm ama geçmiş olsun. Artık bir eviniz yok.
Bunu kimin yaptığını bulacağız. İntikamımızı alacağız.
Belki de kendi kendine yanmıştır. Üzülmeyin.
Evet, yangının çıkış sebebini bilmiyoruz ama çok büyük bir yangın. Muhtemelen birisi yakmış.
Yapacak bir şey yok. Gidelim hadi.
Evet, burada durmanız bile tehlikeli. Uzaklaşsanız iyi olur. Biz elimizden geleni yapacağız. Ama şunu söylemeliyim ki artık bu evi kullanamazsınız.
Peki itfaiyeci bey, sağ olun. Canım ailem, artık burada yaşayacağız. Bu çadırın içinde. Gidecek yerimiz kalmadı. Ne zengin ne Kerem komiser, kimse bize yardım etmedi. O yüzden bir süre buradaki çadırın içinde kalmak zorundayız.
Dede, çadır 3 kişilik, sen nerede kalacaksın?
Ay evet fakir, bu çadıra hepimiz sığamayız.
Siz yatın uyuyun canım ailem, ben burada nöbet tutacağım. Siz uyurken sizi burada kötülüklerden koruyacağım.
Aslan dedem benim, aslan dedem.
Of ya of. Ne paramız kaldı, ne evimiz kaldı, ne bir şeyimiz kaldı. Ne yapacağız biz şimdi Allah'ım. Neyse sabah olduğunda bir çaresini buluruz.
Vış ula oğlum şuradakiler de kim lan? Ula kimler gelmiş buraya kimler? Vay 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 vay.
Hı, ne oluyor ya, siz de kimsiniz?
Biz kim miyiz? Biz bu çetenin sitesinin sahibiyiz oğlum.
Nasıl yani, anlamadım.
Ula oğlum burası bizim mahallemiz. Bizim mahallemize izinsiz çadır kurmuşsun. Burada bizden izinsiz kamp yapmaya utanmıyor musun?
He, cevap versene lan, utanmıyor mu?
Bir dakika bir dakika. Siz bizi yanlış anladınız. Biz burada çadır falan kurmadık.
Ula ne demek kurmadık? Bizim mahallemize bizden izinsiz çadır kurmuşsunuz.
Evet, kamp yapıyorsunuz.
Gerçekten bizim evimiz yandı. Mecburen burada kalıyoruz. Gerçekten.
Ula evin yandıysa yandı. Bana ne oğlum, ben mi yaktım?
Ha, bize ne? Buraya çadır kurmuşsunuz. Parasını vereceksiniz.
Hı, para mı? Ne parası?
Ula oğlum bizden izinsiz çadır kurmuşsun. Çadır kurma parasını vereceksin. Burası bizim mahalle oğlum.
İyi ama benim hiç param yok ki.
Paran yoksa dayak yiyeceksin. Söyle, para mı dayak mı?
Gerçekten param yok. Yemin ederim ne olur.
Anlaşıldı, bu dayak istiyor. Gel şunu biraz dövelim. Bize de eğlence olur.
Hayır ne olur yapmayın.
Vur şuna oğlum vur. Kafasına kafasına vur. Demek buraya bizden izinsiz çadır kurursun ha.
Aa, durun ne olur yapmayın durun. Aa, vurmayın.
Ula bizden mahallemize bizden izinsiz kimse çadır kuramaz ha.
Aynen öyle oğlum. Bir de parasını vermiyorsun ha. Al bakayım ulan sen. Vur vur Mehmet. Ağzına vur oğlum bunun, ağzını yüzünü kıralım bunun.
Aa, yapmayın ne olur yapmayın. <laughs>
Sana bugünlük bu kadar dayak yeter. Yarın yine geleceğiz. Parayı vermezsen bir daha döveriz ha. Hadi gidelim.
Aa, pislik herifler dövdüler beni. <laughs>
Hı, olamaz, dedemi dövmüşler. Oha.
Allah'tan dayak yediğimi benim ailem görmedi.
Neyse dedem üzülmemiş. Görmemiş gibi yapayım.
Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? <laughs>
Yok yok, böyle içim rahat etmeyecek. Fakirlerin evi benim yüzümden yandı. Şimdi kim bilir neredelerdir. Gideceğim onlara her şeyi itiraf edeceğim. Yardım edeceğim. Fakirleri böyle sokakta bırakamam, o benim kardeşim. Fakir neredesin? Fakir, sesimi duyuyor musunuz? Fakir neredesiniz? Fakir? Fakir neredesiniz? Hı? İşte oradasın. Buldum seni. Fakir, sonunda bulabildim.
Zengin ne var abi, ne istiyorsun? Neden geldin?
Fakir, sana bir şey söylemem lazım.
İstediğin oldu zengin. Evimiz yandı. Gittik artık, kurtuldun bizden.
Hayır fakir, sana bir şey söylemem lazım. Evinizi ben yaktım.
Ne? Nasıl böyle bir şey yaparsın zengin? Ölebilirdik.
O kadar büyük bir yangın çıkarmak istememiştim. Sadece sizi biraz korkutmak istemiştim.
Bütün evimiz senin yüzünden yandı bitti kül oldu. Şu halimize bak, çadırda kalıyoruz.
Üstüne üstlük sokak serserilerinden dayak yedim. Hepsi senin yüzünden oldu.
Fakir, biliyorum çok pişmanım ama böyle olsun istememiştim gerçekten.
Defol git buradan zengin.
Hayır fakir, sana buraya yardım etmeye geldim. Sizi bu halde bırakamam. Sen benim kardeşimsin. Her şeyi telafi edeceğim, merak etme. Eviniz eskisinden bile daha güzel olacak. Size çok daha güzel bir ev yaptıracağım, söz veriyorum. Ama bu sürede burada kalmanıza izin veremem. Yeni eviniz yapılana kadar bende kalın. Lütfen fakir, her ne olursa olsun sen benim kardeşimsin.
Zengin sen de benim kardeşimsin. Çok seviyorum seni.
Ben de seni çok seviyorum fakir. Ben sensiz yapamam kardeşim. Hadi gelin gidelim. Burada kalmanıza asla müsaade etmem. Benim misafirim olun. Evinizi de eskisinden bile daha güzel şekilde tekrar yaptıracağım. Söz veriyorum.
Zengin sağ ol abi, iyi ki varsın.
Asıl sen iyi ki varsın fakir. Hadi bakalım gidiyoruz.